Yeni Çağ T V'den mutlu günler sevgili seyirciler. Ukrayna ve Rusya yirmi dört Şubat sonrasında Tahıl Koridoru Anlaşması'yla bir araya geldi, aynı masaya oturdu. Anlaşma yeri olarak Türkiye'nin seçilmesi ise çok manidar ve aslında denge unsuru olması açısından da son derece önemli. Peki anlaşmayla şu anda gündemde olan gıda krizi çözülecek mi? Ve Ukrayna-Rusya arasında kurduğumuz dengenin diğer coğrafyalarda da gerçekleşmesi acaba ne anlama geliyor? Tüm bu soruların cevaplarını Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay'dan alacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. E, Tahıl Koridoru Anlaşması sizin tabirinizle insanlık tarihiyle koşut bir konunun bugüne yansıması olarak aslında vuku buldu. Ve bu anlaşma Türkiye'nin ev sahipliğinde az önce ifade ettiğim gibi Ukrayna, Birleşmiş Milletler ve Rusya ile imzalandı. Sizce bu anlaşma ne anlama geliyor ve ne amaçlanıyor?
Şimdi tabii Yeliz Hanım, aslında tabii iktidarın uygulamalarını eleştirmek, e, kimi yapılması gereken eksikleri e, anlatmak işin bir yanı. Ama Türkiye'nin tarihten gelen çıkarlarını, konumunu anlatmak öteki yanı. O yüzden ben bu konuya yani e, siyaset üstü, artı partiler üstü, bütün ülkemizin e, hem tarihsel konumu hem de çıkarları açısından yaklaştım ve e, zaten e, özellikle buğdayla ilgili de geçmişte okuduğum kimi e, bilgiler edindiğim ve dağarcığımı yerleştirdiğim, vay be gerçekten ilginç dediğim, ilginçmiş dediğim konular vardı. Onları birleştirince ortaya iki bin beş yüz yıllık, hani bizim bildiğimiz, en azından benim ulaşabildiğim iki bin beş yüz yıllık bir boğazlardan buğday geçirme öyküsü çıktı. Çünkü biz hepimiz Troya Savaşları'nın, işte Çanakkale'de dokuz kat hani Troya kentinin tarihi önemini konuşuruz. Hatta Troya filmi çekildi. Hector, Eşil'in tabuğu, e, işte topu, işte Paris, Helena, hep bunları biliriz. Ama o savaşın gerçek nedenini böyle e, Montreux, e, Montreux Anlaşması'ndan sonra bir Alman e, amiral şöyle açıklıyor. E, diyor, nihayet diyor Troya Savaşları boğazlardan e, e, Karadeniz bölgesindeki zahirenin boğazlardan sağlıklı geçmesi için yapılmıştı diyor. Bu işin bir yanı. Çanakkale Savaşları'nda ise özellikle basın tarihine baktığımızda Çanakkale Savaşları e, buğday ticaretiyle çok ilişkilendirilmiş. Çünkü o dönemde de Rusya, Karadeniz Havzası, bugün Ukrayna'nın bulunduğu bölge buğday üretiminin ambarı ve oradan da e, güneye, sıcak bölgelere buğday gidiyor. İşte boğazların açık ya da kapalı olması da bu bakımdan çok önemli Yeliz Hanım. İşte bütün onlarla bugünü birleştirdiğimizde ortaya çok ilginç bir tablo çıkıyor. Düşünün, yirmi dört Şubat'ta başlamış olan Ukrayna-Rusya savaşının ardından en çok konuşulan konulardan biri enerji ise öteki de tahıl oldu. Afrika'nın yüzde kırkı şu anda e, buğdaya muhtaç. Onunla, bu gereksinimin büyük çoğunluğu Ukrayna ve Rusya'dan karşılanıyordu. Ve bunu da e, çözüm yeri Türkiye oldu, Boğazlar oldu. Çünkü buradan geçecek e, bu gemiler, e, tahıl yüklü gemiler. Yani bu anlamda da gerçekten iki bin beş yüz yıllık insanlık tarihinin neredeyse tarihi kadar eski bir e, sürecin içinde e, yaşamaktayız. Ben yazıda da bu yanını ayrıca vurgu yapma gereği duymuştum Yeliz Hanım.
Hı hı. Ukrayna'nın Karadeniz limanlarında bulunan birçok yük gemisi az önce de ifade ettiğiniz gibi aslında çıkış yapamamıştı savaştan dolayı ve bu nedenle de gıda krizi gündeme gelmişti ifade ettiniz. Sizce bu anlaşma gıda krizinin çözülmesine bir katkı sağlayacak mıdır?
Şöyle, en azından böyle bir anlaşmanın yapılması beraberinde yeni anlaşmaların olmasını gündeme getirebilir birinci yanı. İkinci yanı da Türkiye'nin konumunun e, dünyada e, gerçekten de e, hani saygın, evet e, barıştan yana, e, işte bölge ülkelerinin e, karşılıklı çıkarlarının korunmasından yana bir ülke olmasını göstermesi bakımından önemli Yeliz Hanım. Şimdi burada biz e, son on yıla baktığımızda iki bin on birden bu yana özellikle bu Arap Baharı'ndan sonra Libya'yla, Mısır'la, Suriye'yle ilişkilerimizde hep sorunlar yaşadık. Neden? O ülkelerin içinde taraf tuttuk. O ülkelerin komşuyla savaşında taraf tuttuk. Halbuki bizim tarihsel tutumumuz e, iç işlerine karışmama ve savaşsa bile taraflar her iki tarafla da görüşebilmeye yöneliktir. Düşünün, İran-Irak savaşı sekiz yıl sürdü. bin dokuz yüz seksen ikiden bin dokuz yüz doksana kadar ve sekiz yıl boyunca İran'la Irak'la görüşebilen başlıca bölge ülkesi Türkiye'ydi. Çünkü bizim konumuz bu. İsrail-Filistin savaşı yıllarca devam etmiştir. Şimdi değişik şekillerde gerilim devam etmektedir. Ama Türkiye hem İsrail'le ilişkilerini sağlıklı tutabilmiş hem de Filistinlilere kardeşim diyebilmiştir. Ve şu anda da Ukrayna-Rusya savaşında biz ne yaptık? Her iki tarafa da sağduyuya davet ettik. Barışa davet ettik. İşte bunun sonrasında bu anlaşma geldi. Ki inanın benim bir yurttaş olarak hayalim bu tür böyle karşılıklı ülkelerin kendi içindeki dengelere karışmayıp Türkiye'nin bu bölgedeki gücünü göstermek üzerine yapabileceği çok şey vardı. Çok yazıp çizdik. Mısır'da, Suriye'de biz bunları söyledikçe darbeci ilan edildik, demokrasi karşıtı ilan edildik. Ama aklın yoluydu önemli olan. Bakın bugün Mısır'la diyaloglar kurmaya çalışıyorlar perde gerisinden. Suriye ile bir değişik gerilimler devam ediyor. Ama Ukrayna ile Rusya'nın arasındaki e, o savaşa karışmadığımız, şu taraf haklı, şu taraf haksız demeyip savaş bitsin dediğimiz için Türkiye iki tarafta güvendi. E, Türkiye ayrıca bu koridor olarak da ihtiyacı var tarafların. Bu hepsi bir araya gelmiş oldu. Ben bu iklimin sürmesini dilerim. Ve işte beş Ağustos'ta e, Putin'le Erdoğan Soçi'de görüşecekler.
Bu belki de o güne yetişmese bile hani ilk e, e, tahıl gemisinin buradan geçmesinin ve aç insanları doyuracak bir yolun Türkiye olmasını dilerim. Yeri gelmişken bir konuyu daha Yeliz Hanım belirtmek isterim. Şimdi bu stratejik önem çok beylik bir söz. Ama bazen öyle olur ki e, hani ete kemiğe bürünür. Hani bir örnek vermek bile her şeyi e, e, anlatmaya yetebilir. Şimdi biz İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan e, gemilerin geçmesiyle ilgili savaş dönemlerinde özellikle e, Montreux çerçevesinde kim karar veriyor? Türkiye. Neden? Çünkü İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın her iki tarafı da bize ait. Şu anda bizi dinleyenler şey diyebilirler. Ya tabii ki bize ait, bu e, laf mı? Evet laf. Şu anda dünyada yedi önemli su yolu var. Cebeli Tarık, Bering Boğazı, Magellan Körfezi, e, Basra Körfezi, o e, Hürmüz Boğazı, Babel Mendeb, yedi büyük su yolu var Yeliz Hanım. Bunların tümünde ama tümünde e, su yolunun e, iki tarafta aynı ülkeye ait değil. İşte Babel Mendeb Yemen'de, bir taraf Yemen, bir taraf Somali, Cibuti. Cebeli Tarık, bir taraf İspanya ve İngiltere, bir taraf e, Fas. E, iki su yolunun iki taraf farklı ülkelere aitti. İşte Hürmüz Boğazı, bir taraf İran, öteki tarafta tam beş devlet var. Küçük küçük. Onlar bilerek böyle cetvelle çizilmiştir. Çünkü o su yolu tek bir ülkenin hakimiyetinde olmasın diye. İşte yeri gelmişken vurgulamadan geçemedim. Ee, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın bütün e, tasarruf hakkının bizde olması işte bu kadar dünya ölçeğinde önemli Yeliz Hanım. Allah korusun eğer biz Kurtuluş Savaşı'nı başaramasaydık ya da Mustafa Kemal o diplomatik zaferi göstermeseydi, Montreux imzalanmasaydı belki de Boğazların ayrı bir sözleşmesi olacaktı. Ve orası Boğazlar yönetimi gibi, hani şu anda söylerken bile tedirgin oluyorum, ağzımdan yel alsın diyeyim, Boğazlar yönetimi ayrı bir yönetimin elinde olacaktı. Bu yanıyla da çok kıymetli Yeliz Hanım. Bakın Türkiye merkezi oldu. İşte zaten kontrol noktası da İstanbul'da olacak. Dileriz bu hava devam eder. Dileriz e, savaş da bir an önce e, biter ve Boğazlar yine barışın, e, bereketin geçtiği bir su yolu olur.
Aslında stratejik süreçlerden geçtikçe bu anlaşmaların ne kadar hayati önem taşıdığını biz bir kez daha e, görmekteyiz. Az önce ifade ettiğiniz gibi aslında Türkiye'nin e, şu an buradaki rolü, denge unsuru olması gerçekten çok kıymetli. E, acaba Türkiye'nin bu tavrı savaşın sonlanması için de bir e, gelişme olabilir mi? Yani bu e, savaşı sonlandıracak güçte mi acaba Türkiye'nin denge unsuru olması, ne dersiniz?
Şöyle, e, bence e, çok önemli bir denge noktası Türkiye'nin tutumu. Dikkat ederseniz Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de yani Türkiye'nin zaman zaman yaptığı yardımlarla ilgili ayrı bir gönderme yapıyor.
E, Putin de en azından Türkiye'yi yaptırım uygulanacak ülkeler listesine koymuyor. Aslında vaktiniz varsa biraz genişletirsek bu e, çerçeveyi, eğer biz e, Sovyetler Birliği'nin çökmesinden sonra doğan bu coğrafyadaki yeni dönemde e, çevremizdeki ülkelerle birlikte işbirliği olanaklarını çok sağlam yapabilseydik, bugün örneğin Karadeniz Ekonomik İşbirliği K E I sözünü çok duyardık.
Hı hı.
Bakın gazetecisiniz, hiç K E I duydunuz mu son dönemdeki haberlerde?
Yani çok fazla duyduğumuz bir kelime olmadı, evet.
Duymadınız. Maalesef. Ama halbuki Karadeniz Ekonomik İşbirliği, Karadeniz'in etrafındaki on üç ülkenin bir araya gelerek ilk İstanbul toplantısıyla, yine o da bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul'daki toplantıyla kurulmuş bir işbirliğidir. Eğer o mekanizma çok güçlü olsaydı bence e, o mekanizmanın içinde, yani Karadeniz Ekonomik İşbirliği e, e, örgütünün içinde e, Rusya var, Ukrayna var, Ermenistan var, Gürcistan var, Türkiye var, Yunanistan var, Bulgaristan, Romanya var. Yani bu ülkeler hakikaten Karadeniz'i bir barış gölü olarak koruyabilirdi. E, ne yazık ki şu anda böyle bir örgütlenme yok. Onun yerine NATO'nun güçlenmesi ne yazık ki güvenliğin önde olmasını, terörle mücadelenin önde olmasını gösteriyor. Ama ben Türkiye'nin bu tutumunun, bu tutumunun ne olursa olsun e, en azından e, krizin çok yayılmamasının, dünyadaki dengelerin daha e, e, böyle tamamen güvenlik ve savaş hedefi değil de e, bir başka dengeyi arayan bir süreçte devam etmesini sağlamaktadır Türkiye'nin tutumu. Çünkü İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın e, şu anda Montreux Boğazlar Sözleşmesi çerçevesinde Türkiye tarafından e, kontrol ediliyor olması ve Türkiye'nin savaş dönemlerinde burayı hiçbir savaş gemisine açmayacağını, eğer bir gemi girdiyse üç hafta içinde mutlaka geri dönmesi ilkesini uygulaması e, bence en azından e, ateşi kontrol altında tutuyor. Deyim yerindeyse ben Karadeniz'de şu anda kontrol altına alınmış bir yangın var. Eğer Türkiye'nin sağduyulu tutumu olmasaydı daha kontrolsüz bir süreç olabilirdi. Ben bu sağduyunun bölgemizdeki öteki krizlerde de e, devam etmesini diliyorum.
Hı hı. Aslında Türkiye bulunduğu coğrafi konum nedeniyle gerçekten çok stratejik. Türkiye'nin bu tutumu keşke öteki coğrafyalarda da gerçekleşse, gerçekten çok farklı, çok güzel gelişmeler olurdu diye ifade etmişsiniz Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazınızda. Hatta Güneydoğu'da kan yerine o zaman su akardı. Gerçekten daha güzel bir barış ortamı olurdu demişsiniz. Bu noktada öteki coğrafyalarda Türkiye bu barışçıl tavrını ve dış politikadaki dengesini devam ettirse sizce bizi neler bekler Türkiye olarak?
Şöyle Yeliz Hanım, sadece Suriye'den örnek verelim. Bakın Suriye'den kötü haberler geliyor. Hani doğrulatmayınca da biz tabii çok kullanmıyoruz o haberleri ama tatsız haberler geliyor. Irak'ta biliyorsunuz Musul konsolosluğumuzda bir yani saldırı oldu. Bölgedeki üslerimize saldırıların olduğu iddiası var. Türklerin o Türk askerinin olduğu bölgeye. Şimdi e, elbette biz terörle mücadele edeceğiz. Ama bizim en uzun kara sınırımız Suriye ile dokuz yüz elli kilometre. Bunun o Soğuk Savaş döneminde beş yüz küsür kilometresi mayınlı araziydi. O mayınların kaldırılması, e, belki sizler hani o dönem gazeteciliğe başlamıştınız ama iki binli yılların başında mayınların kaldırılması çok tartışıldı Türkiye'de. Ben de sevinmiştim. Dedim yani düşünebiliyor musunuz? Türkiye-Suriye sınırındaki mayınlı arazi Kıbrıs'ın büyük Kıbrıs büyüklüğünden daha fazlaydı. Kıbrıs'ın yüz ölçümü kabaca dokuz bin kilometre kare ve oradan daha fazlaydı. Düşünebiliyor musunuz? Ve şimdi o bölgeyi biz mayınları kaldırdık, ne yaptık? Duvar ördük. Keşke orada biz barış hayal edebilsek. Eğer bunu yapabilseydik, ben yıllar önce bir GAP gezimde bunu yaşamıştım Yeliz Hanım. Ee, böyle hiç unutmuyorum. Ee, böyle GAP'a gidiyoruz. Demirel, e, e, Demirel Başbakandı e, hatırladım. GAP bölgesine gidiyoruz. E, GAP Bölge İdaresi Başkanı bize GAP'taki e, su yollarının haritasını vermişti. E, su yolları GAP Güneydoğu Anadolu bölgemizde çok güzel böyle su kanallarının haritası var ve sınırda böyle tıpkı damarların böyle birden kesilmesi gibi kanallar kesilmiş. Dedim bu neden? Dedi Suriye ile anlaşamadığımız için dedi. Biz e, su yollarını sınırımıza kadar yapıyoruz. Sordum görevliye, dedim eğer anlaşabilsek dedim ne olur bu su yollarını devam ettiririz ve bu GAP'ın bereketi iki tarafta da paylaşılır. E, Suriye tarafı da bundan payını alır dedim. Kabaca hesapladım ben, bizim Güneydoğu kaynaklı o bölgedeki terörle mücadeleye verdiğimiz paranın dörtte biriyle biz o bölgenin Suriye tarafını bile e, kanallarla do, donatabilirdik. Şu anda beni dinleyenler Mustafa Balbay hayal görme diyebilirler. Hayali görmek lazım. Önce hayal etmek lazım. Al işte Avrupa İkinci Dünya Savaşı'nda birbirini kırdı, vurdu, şehirlerini ortadan kaldırdı. Ne yaptı? Baktılar ki savaşta gidebilecekleri bir yer yok. İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden sonra aradan daha bir kuşak geçmeden, bir kuşak geçti geçmedi. Al işte önce Demir Çelik Birliği'nin devamında da bugün Avrupa Birliği'ni kurdular. Bizim de bu hayali edinmemiz lazım. Bakın bu Boğazlar e, ve Tahıl Koridoru Anlaşması'nın ruhunun e, o bölgede de olduğunu düşünsek, hakikaten GAP bölgesinde, o Güneydoğu Anadolu bölgemizde silahlar, bombalar patlamaz, bereket patlar. Kan akmaz, su akar. Ve her iki taraf da e, büyük ölçüde e, hakikaten hani bereketin merkezi olur ve göç azalır. O bölgeye eminim gitmişsinizdir. Örneğin ben Antep'ten Kilis'e giderken bir yolculuğumu anımsıyorum. Antep'ten Kilis'e gidiyorum.
Halep yüz on beş kilometre yazdı. Nasıl heyecanlandım. Halep dedim böyle. E, tarihimizin şehri e, ama işte sınır var. Tamam, evet, coğrafi sınır olabilir ama bu tür anlaşmalar yapabilsek rahat her gün, hani o barış dönemindeki vardı, çok daha kolay, günde beş altı otobüs seferi varmış oralara barış döneminde. Bunları yapabilsek hakikaten hem göç olmaz o bölgeden hem de bugün Türkiye'de hala iç barış konumuz olan Suriyeli mülteciler yerine o bölgedeki işbirliğini konuşuyor olurduk.
İfade ettiğiniz gibi aslında
Yine de ben bunu söyleme fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben yeri geldikçe böyle bir hayalin e, olabileceğini anlatıp e, bunun olabildiğince çok kişi tarafından ya hakikaten bu da olabilir demesini arzu ediyorum.
ifade ettiğiniz gibi çatışma olan bu bölgeye barış gelmesi aslında çok da olmayacak bir iş değil. Önemli olan akılcı politikalarla ilerlemek. Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle,
Hı hı.
kesinlikle e, ve bizim genel geleneksel olarak yani e, bu bölgede biz hakikaten hani e, böyle e, öteden beri hani Türkiye'nin o saygın tutumu da hep sonuç vermiştir bu bölgede. E, şimdi e, şu anda bizi izleyenlere de öneririm. Kurtuluş Savaşı döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmi ile yirmi üç arasında yirmi küsur kez, e, yirmi ile yirmi iki arasında yirmi küsur kez gizli oturum yapmış. Bu gizli oturumlar yetmiş yıl dolduktan sonra açıklandı. E, ben de o kitaplardan biri var elimde ve orada Yeliz Hanım, e, Mustafa Kemal Atatürk mecliste bilgi veriyor, işte Kurtuluş Savaşı sürecini anlatıyor. O gizli oturumlardan birinde diyor ki Suriye'den bir heyet geldi diyor. Bu, onlar tabii şu anda manda, o dönem manda altında, Fransız mandası altında. Biz e, bağımsızlık savaşını başarmış, başarmak üzereyiz. Yani o, o dönemde anlatıyor. Ve onlar demişler ki biz de sizin gibi e, başarılı olmak istiyoruz. Bağımsızlık savaşı vermek istiyoruz dedikleri, bize yardım edin dediklerinde Mustafa Kemal diyor ki kurtarıcı beklemeyin demiş. Siz bağımsızlığınızı elde edin, biz de size yardımcı oluruz demiş. Ve sonraki yıllarda keşke örneğin bakın ben de anlattıkça e, konu, konu konuyu açıyorum. Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Yeliz Hanım Suriye bir e, e, böyle e, manda yönetimi altında olmasına rağmen Suriye'ye büyükelçi gönderiyor. Efendim diyorlar neden gönderiyorsunuz büyükelçiyi? Diyor ki tam bağımsızlık duyguları gelişsin diyor. Onların bağımsız bir devlet olabileceği duygusu oluşsun diyor ve büyükelçi gönderiyor. O yüzden hani bizim bölgedeki ülkelerimizle ben hep yeri geldikçe söylerim. Tarihimizde bizim hiç başımızı öne eğecek bir şeyimiz olmamıştır. Zaman zaman kimi olumsuzluklar yaşandıysa tek taraflı e, nedeni yoktur onun. Hani geleneksel politikamız geleneksel olarak böyledir. E, Dediğim gibi su keşke e, bu boğazlardaki tahıl koridoru gibi, yani GAP koridoru diyebilsek, İskenderun Körfezi'ne inen koridorlar diyebilsek, e, yine de buna inanmak, bu hedefi edinmek lazım Yeliz Hanım.
İnanıyorum ki bu anlaşma sadece bir başlangıçtı ve günümüzdeki problemleri çözmek için aslında en doğru, en gerçekçi rehberimiz de tarihimiz. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, yayınımızın sonuna geldik. Bugün Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay'la Tahıl Koridoru Anlaşması'nın Türkiye ve dünya için aslında sonuçlarını konuştuk. Yeni bir yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.